Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Oğlaklara jest videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlık veriyorum. Yorum kısmında numaramı sabitliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Türkiye'de yaşamadığım için, Avrupa'da yaşadığım için sadece WhatsApp'tan e, ulaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Jest videolarında ne yapıyorduk? Önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorduk sevgili oğlaklar. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Hadi bakalım haftalık jest videonuz bakalım sizlere neler neler söyleyecek. Aklımdaki kişi uyarlayabilirsin, ex partner uyarlayabilirsin, eşim, dostum, kankişim uyarlayabilirsin. Tamamıyla zikrinize ve fikrinize kalmış. Tabii ki izleyenimin cinsiyetine, niyetine göre durumlar ve şekiller her zaman değişkenlik gösterebilir sevgili oğlaklar. Öncelikle kırıldığın, darıldığın, bunaldığın bir konuyla alakalı affetmen gereken bir kişi var. Sadece doğru zamanı kullanırsan. Çünkü neden? Gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın o kadar çok şey var ki ve bu kişiyi affetmek için öncelikle onun hayatındaki gizemli durumları ve sırları çözmen gerekiyor. Bu kişiyi affettikten sonra hissedeceksin ki sana doğru gelen bir mutluluk var. Sadece hazır olup ve bu mutluluğu kucaklaman gerekiyor. Öncelikle zihninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemdesen. Neye odaklanırsan ve neye ihtiyaç duyursan senin için çok önemli olan şeyin farkına varacaksan ve bunu faaliyete geçireceksen sevgili Oğlak. Bazı konularda çok öfkelendiğini, öfkeni bir türlü kontrol edemediğini, özellikle haksızlığa uğradığın bir dönemde o kadar çok öfkelenirsen ki içinde bastırdıkların ayrı, dışındaki öfken ayrı şey. İkisi aynı şey değil. Sadece bu dönemde biraz güven problemi yaşayabilirsin sevgili Oğlak. Birine, birilerine çok fazla güvensizliğin var. Çünkü niye? Yaptıkları ayrı terane, ettikleri ayrı terane olan kişiler var senin hayatında. Ve bu konudan dolayı iyileşmek istesen, bu güvensizliği yenmek istesen ve kendine yeniden bir fırsat vermek istesen.
Sadece şu an kalbini bazı şeylere kapatmış gibisin. Ancak unutma ki gerçek kişi gerçek anahtarla illaki gelip senin kalbini açacaktır. Sadece biraz zamanı var, önünde biraz süre var ve bu, ve bu süre e, zarfında ne yapacaksan? Bakacaksan ki hayatında sürekli tekrar eden olaylar var. Böyle sürekli makara gibi başa saran olaylar var ve bu da sana kısır döngüyü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek, bu tekrar eden olayların üstünü kapatmak, çizmek tamamıyla sana kalmış. Çünkü kontrol senin elinde sevgili Oğlak. Bir acı varmış ve sen bu acıyı iliklerine kadar yaşamışsan. Bu acıyı yaşadıktan sonra sanki böyle var ya, denge senin hayatına gelecek. Sadece neşelenmen lazım sevgili Oğlak. Sürekli bir şeyi arzuladığını ve bu arzuladığın şeyi kendine bile itiraf edemediğini söyleyebilirim. Her şeyi herkesi ayrı ayrı düşünmek bazen olması gerektiği içindir. Evet. Ama sen her şeyi herkesi o kadar çok incigine, cincigine, boncuğuna kadar düşünürsen ki bu da sende karma yaratıyor. Yani kafanı karıştırıyor. Kime nasıl davranacağını ve kiminle nasıl görüşeceğinin kanaatinde değilsen. Çünkü hayatında iyiler de var, hayatında kötüler de var. Bu dönemde çok iletişim kurabilirsen, haber alabilirsen, çok fazla istediğin bir şeyi gündeme getirebilirsen ve bu halinden dolayı biraz endişeli ve tedirgin bir halin olabilir. Bu da gözle görünmeyecek gibi değildir sevgili Oğlak. Ve bu konuyla alakalı sanki böyle var ya, çözüm sana çok yakın, sadece korkuların var. Bu sıkıntıları geçti, geçeceğini zannetmişsen. Ha unutmayın, su akar yolunu bulur. Bu sıkıntılar elbet bir gün geçer. Geçmeyecek diye bir şey yok. Ama sen o kadar çok korkuyorsan ki ve bu korkularını o kadar çok belli ettirirsen ki sadece kendini aydınlatacak yeterli bilgiye sahip değilsen. Aklındaki kişiye gelince evet, bu aşk karşılıklı. Karşılıksız değil. Bu aşk karşılıklı. E peki karşılıklıysa niye bir haber gelmiyor? Al sana haber geliyor. Peki bu haber geldikten sonra ne yapmam gerekiyor? Son zamanlarda çok üzüldüğünü ve kendine hiç zaman ayırmadığını, sadece sadece onu bunu şunu düşündüğünü, artık kendin konusunda biraz bencil olman gerektiğinin kanaatine varacaksan. Ve kanaatine vardıktan sonra hem denge hem uyum senin hayatına zuhur edecektir. Sadece biraz neşelenmeyi ve biraz da sabretmeyi öğrenmen gerekiyor. Peki bu dönemden sonra neler oluyor sevgili Oğlak? Özellikle aklındaki kişinin sana güzel bir hediye alması.
Ve bu hediyeden sonra sanki aranızdaki bağ bir üst seviyeye çıkması. Üst seviyeye çıkmasıyla beraber artık bir şeyleri yoluna koymanız ve yoluna koymanızdan sonra ciddi konuşmalar, ciddi kararlar. Sen bu kişinin ailesiyle tanışmaya gidebilirsin. Annesiyle, ablasıyla, yengesiyle, dıdısıyla, dıdısıyla bir kişilerle görüşmeye gidebilirsin. Ve bu görüşmeden sonra kalpten istediğin bir şey ve bunu da karşında görmen seni bir hayli duygulandıracak. Bu duygularından sonra evet bir üst mertebeye çıkacaksınız. Sadece biraz zorlandığın bir şeyler var. Bu da senin e, aklında takılı kalan soru işaretleridir. Bunlara da cevap bulduktan sonra dokuzlu geçen bir dönemde güzel bir isteme gerçekleşebilir. Yani bir şeyler, bakın yine dokuz çıktı. Dokuzlu geçen bir dönemde bir isteme arzunuz gerçekleşebilir. Yani bunu ciddi bir şekilde konuşabilirsiniz sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi kahvenizi yorumlayacağım arkadaşlar. Yorum kısmında kahveyi beğeniyorsanız kahve yazın. Tarotu beğeniyorsanız tarot yazın. Bunu bana dile getirin ki ben de ona göre videolarımı sizin istekleriniz doğrultusunda yüklemeye gayret edeceğim sevgili oğlaklar. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Hadi bakalım sevgili oğlaklar, haftalık jest videonuzda sizi neler bekliyor? Bu da sizin fincanınızın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili oğlaklar. <coughs> Evet, sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Sürekli dost gibi görüştüğün kişinin sana karşı farklı duyguları var ya da farklı bir duygu içine girmiş. Ve bu ona kısır döngüyü yaşatmış ve bu kısır döngüden bir haber, yani bir haber sadece şu an sana olan duygularını tatmin etmeye çalışıyor. Ve biri bunu ifşa ediyor. İfşa ettikten sonra herkesin içerisinde rezil olmamak adına orayı terk edebilir. Ve orayı terk ettikten sonra senin aklında biraz soru işaretleri kalacak. Ben buna nasıl davrandım? Ne yaptım da bu taşlar yerine bu şekil oturdu ve bu kişi bana böyle şeyler hissetti diyebilirsen sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ve bu insanla karşılıklı bir konuşma olasılığı yakalayacaksan. Onun anlattıkları ve senin duydukların seni bir hayli şok edebilir. Ve bu durumdan çok rahatsız olduğunu, bir daha görüşmeme ve konuşmama kararı alacağını söyleyebilirsin. Ama karşıdaki kişi sana diyor ki, evet belki ben sana böyle şeyler hissettim. Evet belki ben seni arzuladım. Evet belki bu bir hataydı. Belki bu olmaması gereken bir şeydi. Belki sen benim için yasaklı bir şeydin. Ama ben kendi duygularıma hakim olamayayım diye gözyaşlarına boğulabilir. İsmin içinde, soy ismin içinde H harfi var. Bakın kocaman bir H.
Ve bu durumu çözüme kavuşturduktan sonra kendi içsel dünyana kapanıp bir dönem kimseyle görüşmeme, konuşmama kararı alacaksan. Bu görüşmediğin, konuşmadığın anlarda kaçırdığın bir takım fırsatlar olabilir sevgili Oğlak. Çünkü niye? Halletmen gereken konular vardı. Ve bu konuları halledecekken sadece sen bu konuya odaklandın ve bu da seni derinden, içten içe yordu ve kırdı. Şimdi ne yapacaksan sevgili Oğlak? Öncelikle kendi inancına göre yolculuk yaptığın bu dönemde beklediğin telefonlar varsa bunlar sana gelecektir. Ve bu telefonlar, telefonlardan sonra sanki birilerinin istekleri var ve bunları halletmesi gereken kişi sensen. Herkesin e, her şeyine koşabildiğin bu dönemde sadece biraz durulma ve biraz da duraklama kararı alabilirsin. Üstünde bir negatif enerji var sevgili Oğlak. Bu uzun zamandan beri sende kalmış. İsmin içinde A harfi, soy ismin içinde I harfi olan bir kişiyle bir ağız dalaşı. Ve bu ağız dalaşından sonra ne sen onu anlayabilirsen ne de o seni anlayabilir. Birbirinizi çekemediğiniz, birbirinize katlanamadığınız bir dönem ve bu dönemde ipleri tamamıyla koparırsınız. Daha önceden evlenmiş ayrılmış bir kişi olarak. Önünüze bakma zamanı geldi. Azıcık aşım, kaygısız başım deyip geçmeyin. Herkes illahi ki gün gelecek yanında bir nefese ihtiyaç duyacak. Ve sizin bu dönemde maşallah paranıza bir rekor var. Yani bereketiniz artı, e, hedefleriniz artı, özellikle zorlu yollarınız daha çok artı. Çünkü artışınız var ya, artışınızla beraber negatifler de hayatınızda oluyor sevgili oğlaklar. Birisi sizi kırmış. Haklı olduğunuz halde haksızlıkla yargılanmışsınız. Amenna. Şimdi bu insanları utandırma zamanı. Bir şeyleri oluruna bırakmışsınız ki bakmışsınız ki olmuyor. Zorlamışsınız olmuyor. Zorladıkça daha çok böyle aşılmaz bir hale gelmiş. Şimdi ne yapacaksınız? Vazgeçeceksiniz. Ya da vazgeçecekmiş gibi yapacaksınız. Bu da sizin bir e, içsel dünyanızdaki bir zeka diyebiliriz sevgili oğlaklar. Geçmişten bugüne küs olduğunuz, darıldığınız, özellikle kadersel konularda bir şeyler yaşadığınız o kişiyle bir barışma mı görünüyor sevgili oğlaklar? Yani darılmışsınız. Belki bu kişiyle ileriye dönük bir şeyler de yaşayacaktınız. Ya da farklı bir duyguydu bilmiyorum ama kadersel olduğuna eminim. Ee, ve bununla bir barışma kararı alabilirsiniz. Sadece dostane görüşmeler de olabilir. Aslında ne yerdeyim ne gökteyim. Hiçbir yere sığamayayım. Her şeyi yüreğime atabileyim ama kendimi atacak hiçbir yer bulamayayım dediğiniz bu dönemde önünüze bir fırsat. Bir fırsat gelip. Bir de arkadaşlar e, bulunduğunuz şehri terk edip başka bir şehre gitme olasılığı yakalayabilirsiniz.
Bir yerlere gitme arzusu, toplanıp taşınma arzusu, üstünüzdeki bu kara bulutları dağıtma arzusu ve sonunda bu dünya herkesindir deyip bir yere kendinizi sıkıştırma arzusu. Böyle bir şey de karşı karşıya gelebilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili oğlak ve yükseleni oğlak burcu arkadaşlarım. Oğlaklar, bir arsa mevzusu. Ciddi boyutta bir arsa mevzusu. Bu arsa mevzusunu kendiniz böyle ekme, biçme, bu mahsulü değerlendirme, yani burayı mahsule çevirip ve onu da değerlendirme isteği doğabilir. Ama önünüzde iki tane engel var. İki kişi ya da iki engel, hiç fark etmez. Bu kişiyi alttan alttan işlemeniz lazım. Burayı ekip biçme, onarma olasılığı için. Aslında onlar buraya ev yapmayı düşünüyor ama sen mantık yürüterek, zekanı çalıştırarak değilsen ki ev yaparsan dikili bir taş olur. Tamam, güzel. Ama biz burayı icra edersek daha güzel olur. Kazandıkça kazanırız ve sırayla evlerimizi alırız. Ama bu kişilerin senin önünde durması, sana hep bir zorluk çıkarması ve seni korkutmaları. Korkma. Korktuğun kadar kötü değil. Güzellikler ve mutluluklar iyi düşünen insanların yanında olur. Kötü düşünen insanların yanında değil. Bazı kötüler kazandım diye zevk çığlıkları atarlar. Kazandım, kazandım. Ama bilmiyorlar ki sonradan başlarına ne gelecek. Şimdi sevgili oğlak, bunlara inat güçleneceksin. Korkulara son verip kafanı rahatlayacaksın. Ve yavaş yavaş makara gibi başarıların olacak. Karma yaşamış olabilirsen ama bu karmadan sonra bereketlenirsen. Özellikle içinde ukde kalan bazı şeyler var. Bunları yaşamaya karar vereceksen e, unutma ki ciddi konuşmaların olacak ve ansızın bir kucaklaşman da görünüyor. Güzel günlere ya Allah dediğim bu dönemde hayatını öyle güzel bir şekilde yaşamak isteyeceksen ki ve bu da ilahi adaletin sayesinde olacak. Çünkü sen kötülük yapmayı düşünmüşsen, kötülük yapanlara sadece sert bir mizaçla cevap verirsen. Öncelikle işin içinden çıkamadığım bir konu. Bu konuyla beraber çözüme kavuşturman gereken aile meseleleri. Aileden biri yiyor, içiyor, keyfine bakıyor. Ve bunun böyle boş davranması, boş hayallere kapılması, hani ne bir baltaya sap oluyor ne de bir işin ucundan tutuyor. Bu da seni bir hayli yormuş olabilir. Duydukların seni şok etkisinde bırakabilir arkadaşım. Bu bana yapılmaz diyebilirsin. Şimdi bu kişileri deş, e, ters düşürme sırası sende. Yani kısasa kısas görünü sevgili oğlak ve yükseleni oğlak burcu arkadaşlarım. Bu da jest videonuzdu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.